Arkadaşlar biliyorsunuz 27 Şubat Pazartesi akşamı Türk Telekom Arena stadında Galatasaray ezeli rakibi Beşiktaş'ta karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşma 26 Şubat Pazar günü oynanacaktı. Ama Beşiktaş'ın İstanbul'da oynadığı, İsrail takımı Hapoel oynadığı UEFA Avrupa Ligi maçındaki yoğun efor sarf etmesi nedeniyle, yorgun olması nedeniyle Avrupa'da Türkiye'yi büyük bir başarıyla temsil eden siyah beyazların aşırı yorgunluğu, hatta işte yol yorgunluğunu da bunun içine katabilirsiniz. Çünkü sonuçta Perşembe akşamı maç oynayan siyah beyazlı takımın pazar günü eğer derbi yapılmış olsaydı dinlenmesine fazla zaman olmayacaktı. Üstelik bir de yol dikkate alındığında, Beşiktaş'ın kat ettiği mesafe de dikkate alındığında, yani işte Beşiktaş'tan Türk Telekom Arena'ya kaç gün sürer yolculuk, onu da dikkate aldığınızda hal böyle olunca maçın pazartesiye alınması federasyon tarafından gayet normal karşılanmalı. Diyeceksiniz ki İsrail'de maç perşembe akşamı oynandı gece. İşte Beşiktaş İstanbul'a çok geç saatlerde döndü. Cuma gün geldi. Pazar günü de Akhisar'la oynadı. Şimdi tabii orada uçağa biniyorsunuz, tık diye geliyorsunuz. Burada İstanbul'da trafik yoğun. Şimdi yoğun bu trafikte kaybedilecek zaman, yol yorgunluğu, otobüsün içinde geçecek süre, Beşiktaş'tan Seyrantepe'ye gelinceye kadar ki geçecek sürenin ne kadar Beşiktaş'ın aleyhine olduğunu bunu iyi hesaplamanız lazım. Bu bir. Yani bu dikkate alınmalı. Zaten Beşiktaş'ta yönetici Ahmet Nur Çebi de buna dikkat çekiyor. Biz yorgunuz, ne olacak Galatasaray için ne fark eder pazar ya da pazartesi oynamış diye derdini anlatıyor beyefendi. Buna hak vermek lazım. Çünkü pazar günüyle pazartesi arasında önemli derecede fark var. Dediğim gibi yol yorgunluğu var. Bu yol yorgunluğunu Beşiktaş'ın önemli bir derbi maçında şampiyonluk mücadelesinin verildiği şu kritik günlerde siyah beyazlı ekibin aleyhine kullanılmış olması büyük bir haksızlık olurdu. Zaten federasyon da bunu dikkate alarak maçı pazardan pazartesiye aldı. Ha, pazartesi günü diyeceksiniz ki ya işte o gün mesai saati, maçın oynanacağı stadın çevresindeki işte E6 trafiği yoğunluk olacak, millet telef olacak, çile çekecekler, maça gelenler, gelemeyenler vesaire. Bunlar da o kadar önemli değil. Yani İstanbul halkı zaten her zaman trafik bakımından çile çekmiyor mu? Bir gün daha çeksin. Şunun şurasında Türkiye'yi büyük bir başarıyla temsil eden Beşiktaş'ın çıkarları söz konusu. Beşiktaş'ı heder etmemek lazım, mağdur etmemek lazım değil mi yani? Sonuçta bunun için bir gün buna katlanılır. O gün orada Seyrantepe ve bağlantılı olarak çevre yolları kilitlenecekmiş, trafik Felç olacakmış. Maçla alakası olmayan vatandaşların evine gitmeleri gece 12-1'i bulacakmış. Aman kimin umrunda şimdi, geçin bunları. Önemli olan Beşiktaş mutlu mu? Mutlu. O zaman gerisini boş verin. Ha Galatasaray o gün işte daha çok seyircisini tribünlere getirecekmiş de pazar gün tatil günüymüş de herkes çoluğunu çocuğunu eşini alırmış da maça gelirmiş de neden siz bu maçı pazar yerine pazartesi oynatıyorsunuz? Beşiktaşlılar ne diyor? Biz diyor o kadar diyor pazartesi maç oynadık diyor. Gıkımız çıktı mı diyor. Fenerbahçe diyor o kadar maç oynadı pazartesi gün. Gıkı çıktı mı diyor Şenol Güneş. Rakibimiz diyor ne diyor caz yapmaya çalışıyor demeye getiriyor. Caz yapmayın kardeşim. Koskoca Şenol Güneş'ten daha mı iyi bileceksiniz? Türk milli takımını dünya üçüncüsü yapmış bir teknik direktör. Herhalde sizden daha iyi bilir bu işleri. Hem siz kimsiniz? Neyin nesisiniz? Esameniz okunuyor mu? Dursun Başkan, yalan mı benim söylediklerim? Yalan de bakayım. Sen çıktın dedin ki Tudor'un basın toplantısında ya bu tarihte maç mı olur? Hiç bize bilgi de vermiyorlar. Nasıl olur? Gerekçeleri nedir maçın pazardan pazartesiye alınması diye bir takım laflar ettin değil mi? Koskoca Galatasaray Kulübü Başkanı bir sorular sormuş. Peki seni ciddiye alıp kimse sana cevap verdi mi? Vermedi. Peki federasyonun çalışanı olan Kulüpler Birliği'nin çalışan bir elemanı, profesyonel bir elemanı olan Hüsnü bilmem ne ne dedi? He? Hüsnü Efendi'ye cevap verebildiniz mi? Hüsnü Efendi çıktı dedi ki Galatasaray Kulübü Başkanı ağlıyor dedi. Ne yaptınız adama? He, ne yaptınız? Adam senden kafa buldu, dalga geçti. Koskoca Galatasaray camiasıyla dalga geçti. Adama tek kelime cevap vermediniz. Ağlıyor diyor adam ya, ağlıyor. Galatasaray Kulübü Başkanı ağlıyor diyor ve sesiniz çıkmıyor. Şimdi bundan sonra daha ne diyeyim ben yani? Diyecek bir şey yok. Peki federasyona o kadar soru sordunuz. Tarafımıza bilgi verin dediniz. İsrail'den dönüyorsun, yol yorgunusun, maçı pazar oynuyorsun da İstanbul'da oynadığın bir maçtan sonra neden maçın pazartesiye alınıyor diye merak ediyoruz dedin. Sana federasyon hiçbir zaman cevap bile vermedi. Sor desene federasyon başkanına. Ey federasyon başkanı ya sen kimsin kardeşim, bana nasıl cevap vermezsin? Ben Galatasaray'ım. Bana açacaksın, bizzat cevap vereceksin, bilgi vereceksin, beni bilgilendireceksin. He? O üzerine oturttuğun halının etrafından pislikler taşıyor. Ben yarın düğmeye basarsam sen orada bir saat oturtmam. Abbas ederim, yolcu ederim desene. Göstersene Galatasaray'ın gücünü, etkinliğini. Galatasaray'dan adamlar korkmuyor ki. Galatasaray'ı ciddiye almıyorlar ki. Diyorlar ki Galatasaray yönetimi beceriksiz, pısırık, korkak. Ha, avansla para veririz. Verdik mi avans parayı keserler seslerini diyor. Nereden çıktı bu avans para meselesi demeyin. Demedi mi Levent Nazifoğlu hakemler bizi katlediyor, tamam. Federasyon da şunu yapıyor bunu yapıyor ama biz federasyona hiçbir şey söyleyemiyoruz. Niye söyleyemiyorsunuz? Adamlardan ileriye dönük avans para aldık ya. O yüzden bize kızarlar. O yüzden sesimiz çıkmıyor diyor. Ya bunu söyleyen bir yönetici pozisyonundaki kişinin ben Öyle Galatasaray başkanları biliyorum ki zamanında o kulaklarını tutardı o Levent denen arkadaşın, anında kapının önüne koyardı yani. Ne demek ya? Avans para vermiş de bilmem ne. Kimin parasını kime vermiş? Ne bu yani? İstediğini yapacak, istediği hakemi atayacak. Bakın arkadaşlar, şimdi ben işi biraz şamataya gırgıra vurarak anlatıyorum ama işin içerisinde acı gerçekler var. Şimdi Galatasaray bana soruyorlar. Abi ne olur Galatasaray derbiyi kazanabilir mi? Tudor ne yapar? Ya çok net söylüyorum bakın. Şuradan çok net, açık, kesin söylüyorum. Normal koşullarda adaletli bir hakemle eşit şartlarda Galatasaray bu Beşiktaş'ı arenada darmadağın eder. Perişan eder. Tarihi fark atar, hezimete uğratır. Bakın bu kadar açık konuşuyorum. Diyeceksiniz ki Beşiktaş Avrupa Kupası bu kadar iyi oynuyor, lider mider. Hepsi hikaye abicim. Hepsi hikaye. Beşiktaş'ın eti butu belli. Ne olduğu belli değil. Nasıl ayakta durduğu da belli. Arkasında kimlerin desteği de olduğu belli. Nereden güven aldıkları belli. Beşiktaş'ın bugüne kadar kazandığı yaklaşık 8-10 puandan fazla var Avanta'dan. Olmayan penaltılarla, olmayan gollerle aldığı puanlar var. Çıkarın o puanları. Hiç geriye gitmiyorum. 8-9 maçı örnek vermeyeceğim. Sadece geriye doğru gelin. Karabük maçında Cüneyt Çakır rezaletini düşünün. Ondan sonra Kayseri maçında Hüseyin Göçek rezaletini düşünün. Ve nihayet Rize maçında Halis Özkahya skandalını düşünün. Olmayan penaltı verildi. Olan gol verilmedi. Attığın gol offside diye geçersiz sayıldı. Ne oldu kardeşim? Galatasaray Kulübü yöneticileri, başkanı ne yaptı? Efendim biz kavga istemiyoruz. Ya sana kimse kavga et demiyor ki. Sen git Galatasaray'ın hakkını ara kardeşim. Güzel kardeşim. Dursun. Dursun emmi. He? Git Galatasaray'ın hakkını ara. Kardeşim de bak benim de olmayan penaltıyı verdiniz. Bu penaltıyı veren hakemi ben UEFA'ya giderim. Rezil rüsva ederim. Bunun hakemliğini orada bitiririm siz bitirmiyorsanız. Dedirtirim değil mi? Diyemediniz. Bir hafta sonra seni bitiren Cüneyt Çakır yine görev aldı. Yine istediği gibi maçları yönetiyor. Bir şey diyebildin mi? Gel Kayseri maçına. Kendi sahanda yeniliyorsun. Belki berabere kalacağım, belki kazanacağım bir maçta Hüseyin Göçek denen adam senin golünü vermiyor. Sordun mu federasyona bu Hüseyin Göçek hangi bahçenin mahsulü kardeşim? Benim buz gibi golümü nasıl vermez? He? Nasıl vermez diye sordun mu? Hesap sordun mu? Sana federasyon başkanı, MHK başkanı gelip dedi mi, anlattı mı gerçeği? Hayır. Peki peşinden Rize'ye gittin. Rize'de buz gibi golü attın. Maç 2-0'a gelecek. Ondan sonra 5 olacak, 6 olacak belki. Tudor yönetimindeki ilk maçta. Adam offside diye golü vermiyor. Peki sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmıyorsun kardeşim. Devam edeceğim. Bırak bunları. Galatasaray'ın böyle 8-9 puanı gitti. Koy 8-9 puanı. Şu anda sen lidersin. Şimdi onu geçiyorum bir tarafa. Abicim sen kupada Başakşehir'e elendin ya. Başakşehir'e. Adam offside'dan golü verdi. Sesin çıkmadı.
Oyuncunun teki dirseği koydu senin futbolcuna. Dalga geçer gibi televizyona çıktı. Benim dirseğim böyleydi, Josue geldi çarptı dedi. Peki kardeşim, bu rezaletler oldu. Adam Mete Kalkavan denen hakem maçın sonucunu resmen belirledi ya, belirledi. Oradan aldı, buraya verdi. Peki ne oldu Mete Kalkavan'a? Ne oldu? Mete Kalkavan yine maçlar yönetiyor. Ama Beşiktaş Fenerbahçe maçında o kadar çok da büyük hata yapmayan, sadece kırmızı kart tercihlerinde hatalı olan Ali Palabıyık'ı ne yaptılar? Aldılar kıza, dinlendiriyorlar, maç vermiyorlar, bilmem ne oluyor. Peki Mete Kalkavan'ın yaptıkları hata değil mi? Ali Palabıyık'ın hata oluyor. Ama Ali Palabıyık hatayı kimin aleyhine yaptı? Beşiktaş'ı. Efendim onlar diyorlar ki Ali Palabıyık olmasaydı Beşiktaş tur atlardı. Van Persie oyundan atmamış. Zaten atamaz çünkü öbür tarafta Fenerbahçe var. Sen şimdi böyle göz göre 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 doğranıyorsun. Dayak yiyorsun. Bu dayağı yedikçe de sırtın yerden kalkmaz kardeşim. Kalkmaz. Ondan sonra bana soruyorlar. Abi ne olur derbi? Ne olacak kardeşim? Bülent Yıldırım gibi bir adam atamışlar. Çıkmış Beşiktaş'ın yöneticisi diyor ki Bülent Yıldırım inşallah hata yapmaz. Ya Bülent Yıldırım hatayı yaptı. Çünkü neden söylüyor bunu biliyor musunuz? Çünkü Bülent Yıldırım mesela Beşiktaş Bursaspor maçını yönetti. Beşiktaşlı Gökhan Gönül'ün kendini ceza sahası içinde atmış olmasını penaltı noktasına götürdü. Penaltı verdi. Daha bunun gibi skandalları biliniyor. Konya'da bir maç yönetti. Olmayan bir penaltıyı yarattı. Hadi onu geçtim. Konyaspor'un %100 penaltısını vermedi. Fenerbahçe maç kazandı. Şimdi Beşiktaş neden korkuyor biliyor musunuz? Galatasaray'dan değil. Galatasaray'ı ciddiye almıyorlar. Diyor ki ya bu Bülent Yıldırım diyor, Fenerbahçeli hakem diyor. Şimdi Fenerbahçe'ye kıyak olsun. 10 puan geride kaldı. Bizi diyor ya Galatasaray'a yendirirse diyor. Ha, penaltı verir bir şey olursa diyor. Ne olur diyor. Galatasaray'ı boş ver. Galatasaray'da zaten hayat yok diyor. Tepesine vurduk mu geçeriz diyor. Şimdi bunlara bir de bunları söylüyorsunuz ya. Örnek veriyor. 10 sene önce şu hata olmuştu Galatasaray lehine. Yok 25 sene önce şunu vermişti hakem. Yok Malatya'da bu olmuştu. Yok Denizli'de bu olmuştu. Ha, bunlar şimdi geçmişte bunlar olmuş da güya hatalar olmuş. Onları derleyip toparlayıp ödemeye çalışıyorlar. O zaman sorarlar adama kardeşim sen 3. yıldızı takacağım diyorsun. Ne 3. yıldızı ya? Sana 3. yıldızı kim taktırır? Senin 3. yıldızı takman için bu seneyle beraber 3 tane şampiyonluk kazanman lazım. Avanta'dan olmayan 2 tane şampiyonluğu hanene yazdırmışlar. Ondan sonra ne var? Ben şampiyonum. Peki ne var? Avrupa'da Türkiye'yi temsil ettim. Madem sen Avrupa'da Türkiye'yi temsil ettin, he? Yakana da 2 yıldız bundan fazla takıyorsun. O zaman kardeşim 2 şampiyonluk alıyorsun. Pardon, 2 şampiyonluk alıyorsun. 3. yıldıza doğru gidiyorsun. Peki 2011 yılında Trabzonspor Avrupa'da Türkiye'yi temsil etmedi mi? Etti. O zaman Trabzonspor'un şampiyonluğu niye verilmiyor?
Ya Trabzonspor'un şampiyonluğu verilir ya da Beşiktaş'ın iki şampiyonluğu olmayan iki şampiyonluğu geri alınır. Efendim 50'li yılların bilmem neresinde Avrupa'da mahalli lig şampiyonu olarak Türkiye'yi temsil etmiş. Ondan sonra Türkiye Ligi'nden iki şampiyonluğu yaz hanesine. Ondan sonra ben üçüncü yıldızı takacağım, şunu yapacağım. Bunların derdi şimdi Galatasaray'la. Galatasaray'a nereden vururuz, ne yaparız diye böyle didikleyip duruyorlar. Şimdi bakın ben nereye getirmek istiyorum sözü arkadaşlar. Galatasaray az önce de söyledim, Beşiktaş'ı pazar değil, istersen salı olsun, ister çarşamba olsun, ne gün olursa olsun adaletli, doğru düzgün, şöyle biraz ortadan düdük çalan bir hakemle Beşiktaş'ı perişan eder. Beşiktaş'ın öyle aman aman bir şey olduğunu zannetmeyin. Kağıttan helva, kağıttan helva üflediğiniz zaman gider. Quaresma'ya <laughs> Ali Gram Başkesen her maçta sarı kartı var. Her maçta kırmızı kartı var. Fenerbahçe derbisinden önce, Trabzon maçında bilmem nerede. İşte en son oynadığı maçta adamın sarı kartı var. Hakem bir karar veriyor, topu vuruyor tribünlere doğru. Hakemi protesto ediyor, küfür eder gibi. Hakem devam devam diyor, yürü koçum. Kim? Barış Şimşek çünkü. Barış Şimşek onun için veriliyor. Aman diyor, nasıl olsa Beşiktaş Akhisar'ı yener. Ama şimdi diyor bak Atiba'nın sarı kartı var, o var bu var. Atiba rakibiyle sarı ceza sahası içerisinde güreş tutuyor. Durduruyor. Kardeşlerim yapmayın böyle ya, yapmayın diyor. Uyarıyor böyle adam bunları yapıyor. Orada sarı kart gösterecek, göstermiyor. Ondan sonra televizyonda işte zaten TRT dahil arkadaşlar, bakın TRT dahil bir tane Galatasaraylı yorumcu yok ya. Hani hoş olanlar bir tane iki tane bir yerde bir şeyler var, iki tip var. Onlar da zaten öbürlerinden daha beter. Bütün köşe başlarına zaten Fenerbahçe %80 oturmuş. %20'de işte Beşiktaş'ta türediler var. Son zamanlarda gelmişler, kendilerini yazar ve yorumcu görüyorlar. Görseniz büyük havalarında adamlar. Oo, üzerine adam tanımam. Ha bir de şimdi var ya federasyon başkanının gazeteleri var ya, eli gücü medya üzerinde etkin. Adama şimdi oradan yağcılık, yalakalık olsun diye de hiç seslerini çıkarmıyorlar. Aman da Beşiktaş şöyle, aman da Beşiktaş böyle, aman şöyle gitti, aman böyle gitti. Ya elediğin takım kim ya? Elediğin takım İsrail'in takımı ya. Maç 1-1'e geldikten sonra adamlar var ya, maçı 10 dakika içerisinde 5'e götürürlerdi. Her neyse. Hadi eledikleri iyi oldu. Ben gitsinler. Orada hiç üzüntüm yok. Gocunduğumu falan zannetmeyin. Ama yani daha ileriki turlar var. İnşallah orayı da geçsinler, final oynasınlar. Buna asla itirazım yok. Bakın çok samimi olarak söylüyorum. Beşiktaş final oynasın. UEFA'yı Türkiye'ye getirsin. Fener oynasın. UEFA'yı getirsin. Bunlar başka şeyler arkadaşlar. Ama biraz adalet olsun ya. Biraz hak hukuk olsun ya. Sen Türkiye Futbol Federasyonu'nu tepeden tırnağa bütün Beşiktaşlılarla doldurmuşsun ya. Çaycılara varana kadar Beşiktaşlı yapmışsın. Maç saatlerini, günlerini belirleyen adam Beşiktaş tribünlerinde amigoluk yapıyor. Yazıktır, günahtır. Ey Dursun Özbek, gitsene.
Göksel Gümüşdağ. Kardeşim senin bu Hüsnü dediğin eleman bana hakaret ediyor ya. Benden dalga geçiyor. Bak bu Hüsnü'nün var ya ağzını böyle cart diye yırtarım desene. Diyemezsin. Efendim kavga istemiyormuş. Ya sana kimse kavga et demiyor. Sen Galatasaray'ın haklarını ara. Galatasaray'ın yenen haklarını git onların burunlarından fitil fitil getir. Galatasaray taraftarı senden bunu bekliyor. Galatasaray camiası senden bunu bekliyor. Pısırık pısırık otur bir kenara. He, sesin çıkmasın. Bütün mesele bu mu ya? Bu mu? Efendim biz kavga istemiyoruz. Biz gürültü istemiyoruz. Ha, o Duygun Yarsuvat Marsuvat var diye son zamanlarda böyle bir şey getirmişlerdi. Böyle garip garip şeyler. Akları sıra puan topluyorlar. Örf adet diyor. Ne örf adeti kardeşim? Galatasaray'ın hakkını yiyenin burnundan fitil fitil getireceksin hakkını. Yedirmeyeceksin hakkını kimseye kardeşim. Yedirmeyeceksin. Şimdi eğer tekrar derbiye dönersek. Şimdi derbinin pozisyonu belli. Galatasaray Tudor'la bana göre müthiş bir ivme yakalayacak. İleriye doğru gidecek. Hal böyle olunca maçın hakemi de Bülent Yıldırım biliyorsunuz. Bülent Yıldırım bilmiyorum bir kere de 45 yaşına gelmiş. Bir kere de elini vicdanına koyar. Belki delikanlı olur da şöyle biraz ortadan maç yönetir. Bak biraz diyorum. Biraz ortadan maç yönetirse Galatasaray Sneijder'li kadrosuyla çok rahatlıkla, çok rahatlıkla Beşiktaş'ı yener. Hem de farklı yener. Yeter ki Galatasaray'a engel olmasınlar, fren yapmasınlar. Eminim ki Galatasaray taraftarları da tribünleri dolduracak. Zaten biletlerin büyük bir bölümünün bittiği şeklinde haberlerde geliyor. Şimdi burada mesele Galatasaray kazanır, yener. Yenmesine de Galatasaray'ın hakkını koruyacak lider pozisyonundaki başkan pısırık kardeşim. Yönetimi beceriksiz, kendileri pısırık, korkak. Ne korkuyorsunuz ya? Arkanda 25 milyonluk Galatasaray camiası var. He? Yürü kardeşim, yürü yürü. Kimseden sen ulufe istemiyorsun. Kimseden böyle olmayan puanı bana avantaj açıkladınız, bildiri yaptınız. Biz dediniz avantaj istemiyoruz, adalet istiyoruz dediniz. Bunun arkasından yürüyün, sesinizi yükseltin. Gizlenmeyin orada burada. Çıkın, cesur olun biraz ya. Ey Dursun Özbek, bir de Karadeniz'de olacaksın ya. Cesur ol kardeşim ya. Kimden çekiniyorsun? Kimden korkuyorsun ya? Puanların çalınıyor. Maçların elden gidiyor. Hiç senin sesin çıkmayacak. Ondan sonra da Galatasaray taraftarı tabii tepene biniyor. Biner de. Sen şimdi bu derbiyi bu yolla kaybet. Bak başına gelecek olan felaketlere. Yani sonuç olarak demem o ki arkadaşlar, Galatasaray derbiyi kazanır. Umuyorum, diliyorum ki bu defa adaletli bir hakem olsun. Hoş son zamanlarda arenaya hiç adaletli hakem gelmedi. İşte Galatasaray orada Trabzonspor'a yenildi. Fırat Aydınus'un yönettiği rezil bir maç var. 2 tane penaltı verilmedi. O oldu, bu oldu. Trabzonspor'a maçı kazandırdılar. Peşinden Başakşehir'in maçı nasıl aldığını gayet iyi biliyoruz. İnceleyen görecek. Ondan sonra Kayseri maçını demeye bile gerek yok. Gol verilmiyor.
Berbat bir yönetim gösteriliyor. Yani olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Ama hiç olmazsa bir defa, bir defa olsun adaletli bir hakem olsun da ortadan düdük çalsın. Ne Beşiktaş'ın hakkını yesin ne Galatasaray'ın hakkını yesin. Hak eden kazansın desinler. İşte böyle bu anlayışta bir hakem olursa Galatasaray aslanlar gibi kazanır. Hem de farklı kazanır. Lige yeni bir heyecan getirir, yeni bir renk getirir. Herkesin umutları yeniden yeşerir. Böyle avanta puanlarla, onlarla, bunlarla, 9 tane penaltılarla ligi aldım ben tek başıma götürüyorum falan filan demekle bu işler olmaz. Çıkar 8-10 puanı, lider olan takımın şimdi nerelerde olduğunu görürsünüz. Hiç gerilere dediğim gibi gitmeye gerek yok. Galatasaray'ın son 3 maçta göz göre göre hunharca, rezilce, büyük skandallara neden olacak şekilde doğranmış olmasından dolayı kaybettiği puanları koy hanesine, Galatasaray lider durumdadır. Ben Tudorlu Galatasaray'a güveniyorum. Galatasaraylı futbolcuların dimdik duracaklarını, taraftarlarının müthiş desteğiyle onurlu bir mücadele vereceklerini, Dursun Özbek'in, Başkan Dursun Özbek ve ekibinin tüm korkaklığına rağmen, pısırık kalmalarına rağmen, yani onların ortada görünmemelerine karşın öyle ben 1 milyon prim verdim falan filan böyle parayla marayla bu işler olmaz. Bu işler ruhlu olur. Bu işler taraftarına, futbolcularına, antrenörüne güven vermekle olur. Cesur durmakla olur, dik durmakla olur. Başkalarının hakkını değil, kendi hakkını arayacaksın kardeşim. Yok ben kavga istemiyorum, şiddet iste. Sen kavga yap, sana şiddet yap diyen yok ki kardeşim. Sen Galatasaray'ın hakkını ona buna yedirme, hakemlere yem olma, federasyona yem olma, bitti. Ha federasyon sana bunları atıyor. Üstüne üstlük sen hakkını aradığın için Dursun Özbek'i bir de ceza kuruluna sevk ediyorlar. Utanmadan hani diyorlar ki ya işte bak biz tedbirsiz verdik. Ya adamı ne ceza kuruluna gönderiyorsun? Ne dedi? Karabük Başkanı'nın söylediklerine bakın. Adamın söyledikleri yenilir yutulur cinsten değil. Ona hiçbir şey yok. Dursun Özbek pin pin etti diye hemen ceza kuruluna. Kardeşim sen sesini çıkar. Seni ceza kuruluna gönderiyorsa sen de o adama de ki piyasada ne kadar tüp varsa hepsini kafanda patlatırım de. Gönder. Bunu niye getirdiler oraya? O üstüne oturttukları halı var ya, halının altı pislikle dolu. Pislikler taşıyor şimdi kenarlardan. Ne diyor Fenerbahçe Kulübü? Gidecek. Demirören gidecek diyor. Federasyondaki tüm Beşiktaşlılar gidecek diyor. Gördü gerçeği. Getirdiler, oturttular oraya. Ama yok artık. Yok, pislik buraya kadar gömüldü. Bu federasyondan bu ülkeye hayır gelmez. Bu ülke futboluna hayır gelmez. Daha fazla beklemeyin, direnmeyin. Hemen gönderin arkadaşım bunu. Gönderin, kurtulun. Kurtulun ki belki bu baskıdan sonra biraz hakemlere adalet duygusu gelir, tarafsızlık gelir. Hak eden de şampiyon olsun bu ülkede.
Anlatabiliyor muyum? Yoksa ben geleceği hiç iyi görmüyorum. Galatasaray böyle dayak yemeye devam eder, kaybetmeye devam eder. Bunun faturasını Galatasaray taraftarı eninde sonunda da Dursun Özbek'e ödetir. Benden söylemesi. Ama ben şimdi bütün bunları bir kenara bırakıyorum. Yine şu kadar adalet duygusunun var olduğunu düşünerek diyorum ki Galatasaray Beşiktaş'ı farklı yener. Lige yeni bir renk, yeni bir heyecan getirir. Tudorlu Galatasaray'ın hakikaten çok keyifli haftalar yaşayacağına inanıyorum. Yanılabilirim. Yanılabilirim ama görüntü odur. Benim de inancım budur arkadaşlar. Bu paylaşımları yapalım. Daha çok Galatasaraylılara ve sağduyu sahibi ortada duran futbol severlere bu bilgileri iletelim. Onlar da görsünler, bilgi sahibi olsunlar ve sonuç itibariyle abone olmayı da unutmayalım. Abone olmak da aslında bir ücret karşılığı falan değil yani. Orada kırmızı bir ok var. Basın kırmızı oka, abone oldum. Biz de görelim. Aa, sayımız artıyor, gücümüz artıyor diyelim ve benim yaptığım konuşmalardan hemen önce siz haberdar olun, değil mi? Neyse, hepinize en içten sevgiler, selamlar sunuyorum ve şunu söylüyorum. Derbiyi Bülent Yıldırım'ın adaletli yönetimi sonunda kim kazanırsa kabulümdür. Ama ben Galatasaray'ın farklı kazanacağına inanıyorum. Hoşçakalın.